Bir galibiyet oldu, farklı bir galibiyet oldu. Ne düşünüyorsunuz maç hakkında?
Topu kalecimize borçluyuz. Kaleci
Sonuçta futbol herkes tarafından bilindiği gibi bir takım oyunudur. Başarıyı hiçbir zaman tek bir kişiye mal etmek doğru değildir. Aynı zamanda başarısızlığı da bir tek kişiye mal etmek doğru değil. Sonuçta takım olarak iyi başladık, iyi oynadık. Disiplinliydik. Disiplin başarının tamamıdır. Yarısıdır demiyorum, tamamıdır. Yani sonuçta başarıyı getiren disiplindir. Ve bu bir kişi olarak değil, takım olarak yapılan bir başarı.
Var mı söylemek istediğiniz başka bir şey?
Başka? Vallahi diyecek bir şey yok. Kalecimiz abimiz sağ olsun. Her şeyi dedi. Yeni ligin yeni ekibi. Ee, biz tecrübe kazandık artık oynaya oynaya. Mutlak kazanmak için gelmiştik zaten.
Takım biraz oturdu, oturdu gibi artık değil mi?
Oturdu artık, takım oturdu. Sayılır daha doğrusu. Hazırız artık. Daha kayıp vermemeye çalışacağız. Yani bu kadar yani.
diyecek bir şey yok, zaten her şeyi dediler. Takımı tebrik ediyorum. Öncelikle abimi tebrik ediyorum.
Aynen.
Estağfurullah.
Tamam. Teşekkür ederiz.